Merhaba. Hiç düşündünüz mü siyaset neden bir ülkede bambaşka, diğerinde ise apayrı bir şekilde işliyor? İşte bu sorunun cevabı bugün mercek altına alacağımız siyasal kültür kavramının ta kendisinde gizli. Gelin bu temel kavramın ne olduğuna hep birlikte bakalım.
Siyasal kültürü tam olarak anlayabilmek için önce bir adım geri atıp büyük resme, yani kültürün kendisine bakmamız lazım. Çünkü her şeyin temeli aslında burada atılıyor.
Kültürü bir toplumun yazılı olmayan kurallar kitabı gibi düşünebilirsiniz. Hani bize neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fısıldayan, davranışlarımızı farkında olmadan şekillendiren o görünmez güç var ya, işte o.
Peki bu genel kültür tanımını alıp siyasetin dünyasına uygularsak ne olur? İşte tam o noktada karşımıza siyasal kültür çıkıyor. Şimdi odağımızı tamamen bu alana çeviriyoruz.
Aslında bu bir siyasi sistemin adeta psikolojisi, ruh hali demek. Yani insanların siyaset hakkında ne düşündüğü, ne hissettiği. Siyasete dair algılarımızın toplamı. Bu alanda çığır açan The Civic Culture çalışmasında Almond ve Verba'nın yaptığı bu tanım konuyu harika bir şekilde özetliyor aslında. Diyorlar ki siyasal kültür bir milletin siyasete yönelik genel tutumlarının nasıl dağıldığıdır.
İyi de bu kadar soyut, bu kadar karmaşık bir kavramı bilimsel olarak böyle titiz bir şekilde nasıl inceleyebiliriz ki? Siyasal kültürü incelerken karşımıza temel olarak iki farklı yol çıkıyor. Bir yanda ulusal karakter gibi genel geçer, çoğu zaman hikayelere dayanan izlenimci bir bakış açısı var. Diğer yanda ise kamuoyu anketleri gibi somut, sistematik verilere dayanan bilimsel yaklaşım. İkisi arasındaki fark tahminle kanıt arasındaki fark kadar büyük.
Yani işi bilimsel yapmanın iki tane altın kuralı var. Birincisi, elinizde mutlaka sistematik olarak toplanmış, güvenilir kanıtlar olacak. İkincisi, bu tek tek bireylerin görüşünden ziyade o görüşlerin toplumda nasıl bir bütün oluşturduğuyla, yani genele yayılmış eğilimlerle ilgilenen bir olgu.
Hadi gelin şimdi bu siyasal kültür dediğimiz yapının tuğlalarını, yani onu oluşturan üç temel parçayı daha yakından inceleyelim. İlk yapı taşımız inançlar. Bunlar siyasi dünya hakkında gerçek ya da yanlış olarak kabul ettiğimiz şeyler. Mesela demokrasi en iyi yönetim biçimidir düşüncesi bir inançtır.
Sırada değerler var. Bu konu biraz daha derinde. Değerler bizim ahlaki pusulamız. Yani neyin iyi, neyin kötü olduğuna dair temel ilkelerimiz. Kararlarımızın arkasındaki o neden sorusunun cevabı genellikle değerlerimizde saklıdır. Ve son olarak normlar. Bunları da siyasi hayatın oyun kuralları olarak düşünebiliriz. Toplum tarafından beklenen, bazen yazılı olan, bazen de olmayan ama herkesin uyması gerektiğini bildiği davranış kalıplarıdır.
İşte bu üç unsur. Yani neyin gerçek olduğuna dair inançlarımız, neyin doğru olduğuna dair değerlerimiz ve nasıl davranmamız gerektiğine dair normlarımız. Hepsi bir araya geldiğinde bir ulusun siyasal kültürünün adeta D N A'sını oluşturuyor. Peki bu kavramın yolculuğu nasıl başladı? İşte bir sonraki analizimizde tam da bu konuya odaklanacağız. Bir sonraki bölümde siyasal kültür düşüncesinin tarihsel köklerine inecek, Aristoteles'ten başlayıp klasik düşünürlerin katkılarına ve uygunluk teoremine kadar uzanan bir inceleme yapacağız. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba, hiç şöyle düşündünüz mü? Bir ülkenin kaderi aslında o ülkede yaşayan insanların karakterinde, inançlarında gizli olabilir mi? İşte bugün Antik Yunan'dan günümüz siyaset bilimine kadar uzanan bu çok güçlü fikrin peşine düşeceğiz. Her şeyin merkezinde yatan o kilit soru şu: bir toplumun sahip olduğu kültür, o toplumun nasıl yönetileceğini gerçekten belirleyebilir mi? Yüzyıllardır düşünürlerin kafasını kurcalayan bu sorunun cevabını arayacağız. Bu sorunun köklerine inebilmek için zamanda epey bir geriye gitmemiz gerekiyor. Tam iki bin üç yüz yıl öncesine, yani büyük filozof Aristoteles'in yaşadığı antik Yunan'a. Aristoteles'e göre olay aslında bir domino etkisi gibi işliyordu. Her şey bir toplumun nasıl organize olduğuyla, yani sosyal yapısıyla başlıyor. Bu yapı zamanla insanların neye inanacağını, neyi doğru neyi yanlış göreceğini belirliyor. Ve en sonunda bu ortak inançlarda hangi yönetimin halk tarafından benimseneceğini, yani meşru görüleceğini ortaya koyuyor. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şöyle ki, eğer bir toplumda insanlar arasında katı bir hiyerarşi, yani bir ast-üst ilişkisi varsa o toplum otoriter bir yönetimi çok daha kolay kabulleniyor. Ama tam tersine insanlar arası ilişkiler daha yatay ve eşitlikçi ise o toplumda da demokrasi kök salıyor. Aristoteles bu muhteşem tespiti yapsa da bu fikir ne yazık ki uzun bir süre adeta tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. İmparatorluklar ve feodalizm çağları boyunca, yani neredeyse iki bin yıl boyunca pek kimse dönüp bakmadı bile.
Ta ki aydınlanma çağı gelip çatana kadar. İşte o zaman sahneye çıkan bazı klasik düşünürler bu unutulmuş fikri yeniden keşfettiler ve parlattılar.
Mesela Montesquieu ya da Tocqueville gibi isimler Aristo'nun mantığını alıp bir adım ileri taşıdılar. Onlar da bir halkın genel karakterinin o ülkedeki siyasi sistemin kaderini belirlediğini söylediler. İşte tam bu noktada akıllara çok önemli bir soru geliyor. Peki ya halkın kültürüyle tepedeki yönetim birbiriyle uyumlu değilse, yani zıt kutuplardaysa? İşte yirminci yüzyıl bu sorunun cevabının ne kadar yıkıcı olabileceğini bize çok net bir şekilde gösterdi.
Bunun en çarpıcı örneği Weimar Almanyası'dır. Düşünün, elinizde kağıt üzerinde mükemmel, çağının en demokratik anayasalarından biri var. Ama bir sorun var. Ne halk ne de ülkeyi yönetenler bu demokratik kültürü içselleştirememiş. Sonuç ne oldu? Demokratları olmayan bir demokrasi kaçınılmaz bir şekilde çöktü ve yerini bir felakete bıraktı. İşte bu ve benzeri acı tarihsel dersler modern sosyal bilimcileri harekete geçirdi. Bu kadim fikri alıp ona bilimsel bir kimlik kazandırdılar.
Ve karşınızda uyum teoremi. Eckstein, Alman ve Verba gibi önemli akademisyenlerin geliştirdiği bu teorem aslında inanılmaz basit bir gerçeği söylüyor. Bir yönetimin ayakta kalması, istikrarlı olması için halkın değerleriyle, kültürüyle uyum içinde olması şarttır.
Kısacası mesele sadece kanunlar, anayasalar değil. İstikrarlı bir demokrasi her şeyden önce insanların zihninde yaşayan, paylaşılan bir siyasi kültüre dayanmak zorunda. Fikir, gördüğünüz gibi Aristoteles'ten bu yana hiç değişmedi. Böylece Antik Yunan'da bir filozofun gözlemiyle başlayan o fikir, tarihin süzgecinden geçerek, acı derslerle kendini kanıtlayarak günümüz siyaset biliminin temel taşlarından biri haline geldi. Kültür ve yönetimin uyumu, bir ülkenin istikrarını anlamamız için hala en önemli anahtar. Bugün anlattıklarımızla sağlam bir temel oluşturduk. Bir sonraki anlatımımızda ise bu temelin üzerine çıkarak kültürel boyutlar ve değişim, gözden geçirilmiş modernizasyon teorisi ve özgürleştirici değerler gibi konulara daha yakından bakacağız.
Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün, dünya genelinde gözümüzün önünde yaşanan o devasa kültürel değişimleri nasıl ölçebiliriz, nasıl anlamlandırabiliriz? İşte bu anlatımda tam olarak bu konunun kalbine iniyoruz. Soru şu: yüzden fazla ülkenin kendine özgü değerlerini, inançlarını, kısacası ruhunu tek bir haritada nasıl gösterebilirsiniz? Kulağa neredeyse imkansız geliyor, değil mi? Ama inanın on yıllar süren araştırmalar tam olarak bunu başardı. Peki bu nasıl mümkün oldu? Dünya Değerler Araştırması gibi devasa küresel anketler sayesinde tüm bu karmaşık kültürel farklılıkları organize etmenin şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da güçlü bir yolu bulundu. Haydi gelin bu küresel değerler haritasının sırrını birlikte çözelim. Bakın, burası gerçekten inanılmaz. Dünya üzerindeki yüzlerce, binlerce farklı kültürel özellik aslında temelde sadece iki ana boyuta indirgenebiliyor. Bir yanda kutsal ve seküler değerler ekseni var. Yani bu bir toplumda dinin ve geleneksel otoritenin ne kadar merkezi bir rol oynadığını gösteriyor. Diğer yandaysa ataerkil ve özgürleştirici değerler ekseni. Bu da bireysel özgürlüğe, eşitliğe ve kendini ifade etme arzusuna ne kadar değer verildiğini ölçüyor. İşte bütün haritamızı bu iki temel eksen üzerine kuracağız. Mantık aslında çok basit ama ortaya çıkardığı şey müthiş. Her bir ülkenin bu iki eksendeki ortalama puanını alıp bir grafiğe yerleştirdiğimizde dünyanın adeta kültürel bir röntgeni çekilmiş oluyor. Bakalım bu harita bize neler anlatacak?
Ve işte o meşhur harita karşımızda. Dikkat ederseniz benzer tarihsel ve dini mirasa sahip ülkeler harita üzerinde kültür bölgeleri dediğimiz kümeler oluşturuyor. Mesela sağ üst köşeye bakalım. Burada seküler ve özgürleştirici değerlerin tavan yaptığı Protestan Avrupa ülkelerini görüyoruz. İsveç, Norveç gibi. Şimdi sağ alt köşeye inelim. Burası da seküler ama daha ataerkil değerlere sahip Konfüçyüsçü ve eski komünist ülkelerin olduğu bölge. Haritanın sol altına geçtiğimizde ise kutsal ve ataerkil değerlerin baskın olduğu İslam ve Afrika kültür bölgeleri bizi karşılıyor. Son olarak sol üstte de hem kutsal değerlere bağlı hem de özgürleştirici değerlere önem veren Katolik Avrupa ve İngilizce konuşan ülkeler yer alıyor. Bu tablo küresel değerlerin aslında ne kadar öngörülebilir bir yapısı olduğunu müthiş bir şekilde gösteriyor. Harita harika. Evet ama asıl soru şu. Ülkeleri bu haritadaki belirli konumlara iten güç ne? Yani bu değişimin arkasındaki motor ne? İşte şimdi haritanın arkasındaki nedene, yani modernleşmenin itici gücüne odaklanıyoruz. Bu sorunun cevabı Inglehart ve Welzel'in geliştirdiği gözden geçirilmiş modernleşme teorisinde yatıyor. Teoriye göre bir ülkenin kültürel konumu sadece tarihsel geleneklerinin bir sonucu değil, aynı zamanda sosyoekonomik kalkınmanın farklı aşamalarından nasıl geçtiğinin de bir yansıması. Peki bu süreç nasıl işliyor? Aslında üç basit adımda özetleyebiliriz. İlk olarak her toplumun tarihsel bir başlangıç noktası var. İşte bu Protestan, Konfüçyüsçü gibi gelenekler o toplumun haritadaki temel konumunu belirliyor. Sonra ikinci adım, yani sanayi aşaması devreye giriyor. Bu ilk motorumuz. Bu motor toplumları haritanın dikey ekseninde, yani kutsal değerlerden alıp seküler değerlere doğru itiyor. Ve son olarak üçüncü adım, sanayi sonrası aşama. Bu ikinci ve çok daha güçlü motorsa toplumları bu sefer yatay eksende, yani ataerkil değerlerden alıp çok daha özgürleştirici değerlere doğru kaydırıyor. Kısacası ekonomik gelişmenin bu iki farklı aşaması toplumları haritanın farklı yönlerine çeken iki ayrı motor gibi çalışıyor.
Yalnız burada çok ama çok önemli bir detay var. Bu modernleşme süreci tek yönlü bir otoban değil. Büyük toplumsal krizler, mesela bir ekonomik çöküş ya da devletin iflası gibi durumlar bu eğilimi tamamen tersine çevirebilir ve toplumları yeniden daha geleneksel değerlere geri itebilir.
Peki, şimdi de günümüzde haritadaki en baskın, en önemli hareket yönüne odaklanalım. Durdurulamaz bir şekilde yükselen o özgürleştirici değerler dalgası. Bu, kelimenin tam anlamıyla özgürlüğe doğru yaşanan küresel bir kuşaklar arası değişim. Sürekli özgürleştirici değerler diyoruz da. Peki bu kilit kavramla tam olarak neyi kastediyoruz? Gelin bu kavramın içini birlikte dolduralım.
Aslında özgürleştirici değerler dediğimiz şey dört temel ve oldukça somut unsurdan oluşuyor. Birincisi, demokratik söz hakkı. Yani insanların kendi hayatlarını etkileyen kararlarda daha fazla söz sahibi olmak istemesi. İkincisi, cinsiyet eşitliği. Kadınların ve erkeklerin her alanda eşit fırsatlara sahip olması. Üçüncüsü, cinsel seçim özgürlüğü. İnsanların özel hayatlarına dair seçimlerine saygı duyulması. Ve son olarak çocuk özerkliği. Yani gelecek nesillerin itaatkar değil, bağımsız ve yaratıcı bireyler olarak yetiştirilmesi arzusu. İşte bu dört unsur kendini ifade etme arzusunun temelini oluşturuyor. Tabii bu değerlerdeki yükseliş tek başına gerçekleşen bir şey değil. Bu, insani güçlenme adını verdiğimiz çok daha büyük bir yapbozun en önemli parçası. Bu süreç, insanların motivasyonlarını yani değerlerini, yeteneklerini yani sosyoekonomik imkanlarını ve haklarını yani demokrasiyi hepsini bir araya getiren bir zincir gibi işliyor. Bu basit grafik, küresel eğilimi çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Elbette bazı istisnalar, bazı duraksamalar var ancak son birkaç on yıla baktığımızda ezici küresel eğilim bu değerlerdeki istikrarlı artış yönünde. Dünyanın büyük bir çoğunluğu daha fazla bireysel özgürlüğe doğru net bir şekilde ilerliyor. Araştırmanın öncüleri Weltzeil ve Inglehart'ın şu sözü bu eğilimin gücünü mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Ülkelerin dağılımı özgürleştirici değerlerin azaldığı yerlerden çok daha fazla yerde arttığını gösteriyor. Artış miktarı genellikle sadece ne kadar zaman geçtiği meselesidir. Bu, zamanın adeta özgürlük değerlerinin lehine işlediğini gösteren çok güçlü bir tespit. Harika. O zaman öğrendiğimiz üç kilit noktayı hızla bir toparlayalım. Birincisi, kültürel harita. Dünyanın tüm kültürel çeşitliliğini iki ana eksende haritalayabiliyoruz. İkincisi, modernleşme teorisi. Ülkelerin bu haritadaki yolculuğunu tarih ve ekonomik gelişimin iki aşamalı motoru yönlendiriyor. Ve son olarak özgürleştirici değerler. Dünya genelinde özgürlük ve kendini ifade etme arzusuna doğru güçlü ve istikrarlı bir yönelim var. Peki bireysel özgürlük ve kendini ifade etme arzusundaki bu küresel artış, modern demokratik vatandaş için ne anlama geliyor? İşte bu sorunun cevabını bir sonraki bölümde derinlemesine inceleyeceğiz. Sırada demokratik vatandaşın evrimini ele alacağımız bağlılık modeli, iddialı model ve sivil yeterlilik konuları olacak.
Herkese merhaba. Bu analizimizde iyi bir demokratik vatandaş idealinin zamanla nasıl evrildiğine, nasıl bambaşka bir şekle büründüğüne yakından bakacağız. Peki, bir demokraside iyi bir vatandaşı ne tanımlar? İşte bu, siyaset bilimcilerini yıllardır meşgul eden ve cevabı hiç de basit olmayan bir soru. Aslında zaman içinde iki temel modelin öne çıktığını görüyoruz. Bunlar siyasi kültürdeki büyük bir değişimi yansıyor. Biri sadık destekçi dediğimiz, kurumlara güvenen ve sistemin içinde çalışan model, diğeri ise eleştirel meydan okuyan, yani otoriteyi sorgulayan ve değişim talep eden model.
Gelin ilk olarak klasik modelle, yani sadakat modeliyle başlayalım. Bu model siyaset biliminin en temel, en etkili çalışmalarından birine dayanıyor. Nedir bu sadakat modeli? Almond ve Verba'nın meşhur The Civic Culture çalışmasından yola çıkan bu model, vatandaşın ana rolünü mevcut siyasi sisteme sadık ve destekleyici olmak olarak tanımlıyor. Yani temel fikir şu: demokrasinin tıkır tıkır işlemesi için vatandaşın sisteme güvenmesi ve destek vermesi gerekir. Peki bu sadık vatandaşın özellikleri ne? Gördüğünüz gibi katılımını daha çok oy verme gibi yerleşik kanallarla yapıyor. Seçilmiş temsilcilere ve partilere sadık kalıyor. Elitlerin liderlik rolünü, yani işin uzmanlarının yönlendirmesini kabul ediyor ve otoriteye karşı kurumsal olmayan yollara, mesela sokak protestolarına pek başvurmuyor. İşte bu devletle vatandaş arasında öngörülebilir, istikrarlı bir ilişki demekti ve uzunca bir süre sağlıklı bir demokrasinin de sigortası olarak görüldü. Ama sonra özellikle bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru bir şeyler değişmeye başladı. Toplumlar değişti, değerler değişti ve doğal olarak vatandaşlık anlayışı da bu değişimden nasibini aldı. İşte bu değişim dalgasıyla birlikte karşımıza yeni bir model çıkıyor. Meydan okuyan ya da daha doğru bir ifadeyle eleştirel model. Bu vatandaş tipi otoriteye eskisi kadar saygılı değil. Aksine elitleri ve kurumları doğrudan sorgulamaktan, onlara meydan okumaktan çekinmiyor. Peki bu modelin ayırt edici özellikleri neler? Bakın burada artık sadece oy vermenin ötesine geçen bir katılım var. Protesto siyaseti, sosyal hareketler, bunlar artık meşru birer katılım aracı. Kurumsallaşmış otoriteye eleştirel bir bakış var. Geleneksel parti sadakati zayıflıyor ve vatandaş değişim talep etme konusunda kendini çok daha güçlü hissediyor. Yani bu basit bir itaatsizlik değil, çok daha aktif, çok daha talepkar bir vatandaşlık anlayışına doğru köklü bir geçiş. İyi de bu kadar köklü bir dönüşüm neden yaşandı? Vatandaş neden bir anda sadık olmaktan çıkıp meydan okuyan birine dönüştü? İşte bu sorunun cevabı toplumsal gelişime bağlı kültürel değişimlerde, yani yükselen yeni değerlerde saklı. Şöyle düşünelim, sanayi sonrası toplumlar geliştikçe, refah seviyesi ve eğitim arttıkça insanların temel hayatta kalma kaygıları azaldı. Bilgiye erişimleri kolaylaştı. E hal böyle olunca öncelikler de değişti. İşte araştırmacılar bu yeni değerler setine özgürleştirici değerler diyor. Yani artık insanlar sadece karınlarını doyurmayı değil, aynı zamanda kendilerini ifade etmeyi, özgür olmayı ve seçim yapabilmeyi önemsiyorlar. Bu insani güçlenme süreci aslında çok mantıklı bir zincirleme reaksiyon gibi işliyor. İlk adımda sosyoekonomik gelişme sayesinde insanların yetenekleri ve kaynakları artıyor. İkinci adımda bu artan kapasiteyle birlikte insanlar özgürlük, eşitlik gibi özgürleştirici değerlere daha fazla önem vermeye başlıyor. Ve son olarak bu yükselen özgürlük talebi sistem üzerinde bir baskı kurarak demokrasileri daha duyarlı ve etkili olmaya zorluyor. Gördüğünüz gibi her şey birbirine bağlı.
Peki bu değerlerin somut sonucu ne? İşte bu grafik bize çok çarpıcı bir şey söylüyor. Bakın, özgürleştirici değerler arttıkça insanların birbirlerine duyduğu yatay güven artıyor ama aynı zamanda polis, ordu gibi hiyerarşik kurumlara duyulan dikey güven azalıyor. Yani insanlar kendileri gibi olan diğer vatandaşlara daha çok güvenirken tepedeki otorite yapılarına daha şüpheci yaklaşıyorlar. Şimdi gelin bu büyük resmin, bu yapbozun son ve belki de en önemli parçasına bakalım. Bu değişimi mümkün kılan bir şey daha var. Yetkin bir vatandaş olmanın ne anlama geldiği konusundaki anlayışımız da tamamen değişti. Sadık bir vatandaştan meydan okuyan bir vatandaşa geçiş, aslında yurttaşlık yetkinliği dediğimiz kavramın yeniden tanımlanmasıyla mümkün oldu. Eskiden, yani klasik görüşte vatandaşa neredeyse imkansız bir görev yükleniyordu. Adeta bir siyaset bilimci gibi her şeyi bilmesi bekleniyordu. Eski yaklaşıma göre bir vatandaşın yetkin sayılması için siyaset hakkında ansiklopedik bilgiye sahip olması gerekiyordu. Hatta halkın siyasete ilgisizliği sistemin istikrarı için iyi bile görülüyordu. Ama yeni yaklaşım bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki vatandaşın her detayı bilmesine gerek yok. Modern vatandaş bilgilendirici kısa yollar dediğimiz ipuçlarını kullanabiliyor. Yani bir partinin genel duruşuna bakarak, güvendiği bir uzmanın görüşünü dikkate alarak ya da bir adayın geçmiş performansını değerlendirerek gayet makul seçimler yapabilir. İşte bu bilişsel becerilerin gelişmesine bilişsel seferberlik diyoruz. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, ideal demokratik vatandaş öyle kalıplara dökülmüş, sabit bir rol değil, aksine toplumun değerleri ve yetenekleri değiştikçe sürekli yeniden şekillenen, yaşayan, gelişen bir kimliktir. Sonuç olarak bu meydan okuyan vatandaş modeli özgürleştirici değerlerle ve yeni nesil bir yurttaşlık yetkinliğiyle donanmış durumda. Bu da aslında modern demokratik yaşamın karmaşıklığına ve taleplerine verilen bir cevap. Artık karşımızda daha yetenekli, daha bilinçli ve talepleri konusunda daha iddialı bir kamuoyu var. Ve bu kamuoyu doğal olarak kendisini yönetenlerden daha fazla şeffaflık ve hesap verebilirlik bekliyor. Bu analizimizde ideal vatandaş modelinin nasıl değiştiğini ele aldık. Bir sonraki bölümde ise demokrasi, otokrasi ve kültür, kültür dışı görüşün eksiklikleri, özgürleşmeye otokratik direnç, tektonik gerilim boşalma modeli ve popülist meydan okuma gibi konuları inceleyeceğiz.
Bir ülkenin yönetim şeklini, yani demokrasi mi yoksa otokrasi mi olacağını ne belirliyor dersiniz? Aslında cevap belki de hiç aklınıza gelmeyecek bir yerde, yani o toplumun ta en derinlerindeki kültürel dokusunda yatıyor olabilir. İşte bugün yönetimleri perde arkasından şekillendiren bu gizli güçlere, bu kültürel kodlara yakından bakacağız. Hep duyarız, değil mi?
Her insan özünde demokrasi ister, yeter ki baskıcı liderler olmasın. Peki, ya bu hikaye aslında bundan çok daha karmaşıksa? Gerçekten de demokrasi isteği hepimizde, her kültürde aynı şekilde mi var? Şimdi bu yaygın fikre bir isim verelim. Kültür dışı yaklaşım. Bu görüşe göre bütün toplumlar aslında demokrasiyi arzuluyor ve otokrasiler de sırf bu arzuyu zorla, baskıyla bastırdıkları için ayakta kalabiliyorlar. Peki bu varsayım ne kadar sağlam bir temele dayanıyor? Fakat dünya genelinde yapılan anketlere baktığımızda bu basit resmin pek de göründüğü gibi olmadığını anlıyoruz. Hatta ciddi kusurları var. Mesela demokrasiyi destekliyorum demek tek başına çok da bir şey ifade etmiyor. Neden mi? Çünkü insanlar demokrasi kelimesinden çok farklı şeyler anlıyorlar. Hatta bazen şaşıracaksınız ama oldukça otoriter şeyler anlayabiliyorlar.
İşte burada çok kritik bir noktaya geliyoruz. Otokratlar sadece muhalefeti susturmakla yetinmiyor, çok daha zekice bir şey yapıyorlar. Liberal değerlere karşı adeta psikolojik bir kalkan oluşturmak için demokrasi kavramının kendisini yeniden tanımlıyorlar. Bunu yaparken de milliyetçilik ve dindarlık gibi güçlü kültürel unsurları kullanıyorlar.
Veriler de tam olarak bunu gösteriyor. Bakın, bir toplumda bireysel özgürlük, kendini ifade etme gibi özgürleştirici değerler ne kadar zayıfsa, insanların demokrasiyi otoriter bir yönetimle bir tutma, yani bu otoriter demokrasi anlayışını kabul etme oranı o kadar yükseliyor. Resmen bir uçurum var arada. Peki madem kültür bu kadar belirleyici, o zaman siyasi değişimin fitilini nasıl ateşliyor? İşte bu soru bizi bazı ülkelerin neden demokratikleştiğini, bazılarının neden daha da otokratikleştiğini ve diğerlerinin neden yerinde saydığını açıklayan yepyeni ve çok güçlü bir modele götürüyor.
Bu modelin adı tektonik gerilim boşaltma modeli. Şöyle düşünün, tıpkı yer kabuğundaki levhaların sıkışıp bir depremle enerjisini boşaltması gibi. Bu da aslında bir nevi özgürlük için bir arz ve talep modeli.
Bu modelin merkezinde çok basit bir denge var aslında. Terazinin bir kefesinde halkın özgürlük talebi var. Bu talep işte o bahsettiğimiz özgürleştirici değerler tarafından belirleniyor. Diğer kefede ise yönetici elitlerin sunduğu özgürlük arzı var, yani ülkenin mevcut demokrasi seviyesi.
İşte bu arz ve talep arasındaki denge ya da daha doğrusu dengesizlik, siyasi değişimin asıl motoru. Eğer halkın talebi yönetimin sunduğundan fazlaysa demokratikleşme yönünde bir baskı oluşuyor. Tam tersi, eğer yönetim halkın talebinden daha fazla özgürlük sunuyorsa bu sefer de otokratikleşmeye doğru bir kayma yaşanıyor. Denge varsa rejim de istikrarlı kalıyor.
Peki bu modelin öngörü gücü ne kadar? Size şöyle söyleyeyim. İnanılmaz. Bakın, tam doksan sekiz ülkede rejimlerin neden değiştiğini ya da neden sabit kaldığını yüzde altmış beş gibi muazzam bir oranda açıklayabiliyor. Sosyal bilimler için bu gerçekten de çok ama çok yüksek bir başarı oranı.
Kanıtlar da modelin üç kuralını da net bir şekilde doğruluyor. Halkın talebinin gerisinde kalan otokratik rejimler zamanla demokrasiye yönelmiş. Halkın kültürel olarak hazır olduğundan daha demokratik olan sistemlerse otokrasiye geri kaymış. Dengede olanlar ise istikrarını korumuş. Yani rejim değişikliği adeta kurumları tekrar kültürle hizaya getiren bir düzeltme mekanizması gibi çalışıyor. Peki, bu kültürel bakış açısı günümüzün en çok tartışılan konularından birine, yani batıdaki popülizm yükselişine nasıl bir açıklama getiriyor? Yaygın kanı, liberal değerlerin zayıfladığı ve bu yüzden popülizmin yükseldiği yönünde, değil mi? İşte model bu durumu bambaşka bir çerçeveye oturtuyor. Diyor ki, popülizm aslında bir çürümenin değil, tam tersine genç kuşaklar arasında hızla yükselen, özgürleştirici değerlere karşı daha yaşlı ve daha az liberal kuşakların verdiği öngörülebilir bir kültürel tepkidir. Bir nevi kültürel bir geri tepme. Bu da demek oluyor ki, bu kuşaklar arası gerilim aslında liberal demokrasinin sonu değil, tam aksine. Bu durum, nesiller değiştikçe liberal demokrasinin daha da kök salacağı, hatta yeniden canlanacağı bir geleceğin habercisi olabilir. Sonuç olarak ne diyebiliriz? Siyasi kültürü anlamak bize yönetimlerin nasıl evrildiği hakkında daha gerçekçi bir resim sunuyor. Belki daha az coşkulu ama aynı zamanda daha az karamsar ve en önemlisi kanıtlara dayalı, çok daha isabetli bir resim.